Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde U S B belleğe nasıl Windows on bir kuracağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk yapacağımız işlem bilgisayarımıza Windows on bir I S O dosyasını ve Rufus adlı paket programı bilgisayarımıza indirmek. Rufus adlı paket programı sayesinde Windows on bir I S O dosyasını U S B belleğimize yazdıracağız ve bu U S B bellekle dilediğiniz bilgisayara format atabileceksiniz. İlk olarak Windows on bir I S O dosyasını orijinal haliyle Microsoft sitesinden indirmek için arkadaşlar hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bağlantıya gidelim. Karşımıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Bu sayfa geldiğinde hemen şuradaki Windows on bir disk görüntüsü I S O indirme kısmına gelin ve buradan indiri seçin. Ardından Windows on bir seçip indir diyelim. Kısa bir süre bekledikten sonra ürün dilini seçin kısmına gelelim ve buradan Türkçeyi seçtikten sonra onayla diyelim. Son olarak Windows on bir Türkçe kısmında altmış dört bit indir kısmını tıkladığınız zaman Windows on bir I S O dosyası orijinal haliyle bilgisayarınıza indirmeye başlanacak. Yaklaşık olarak altı gigabayt büyüklüğünde olduğunu hatırlatalım ve bu işlemin internet bağlantı hızınıza göre on on beş dakika sürebileceğini belirtelim. İndirme işleminiz tamamlandıktan sonra Rufus adlı paket programı bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu bağlantıya geldiğinizde hemen şuradaki kısmı tıkladığınız zaman Rufus adlı paket program bilgisayarınıza indirilmiş olacak. Ben daha öncesinde ikisini de indirdiğim için masa üstünde hazır bir şekilde duruyor. Şimdi ihtiyacımız olan şey en az sekiz gigabayt büyüklüğünde içi boş bir U S B bellek. U S B belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz ve içerisinde herhangi bir veri varsa arkadaşlar bunları yedekliyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Rufus adlı paket programı çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda karşımıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Burada aygıt kısmında U S B belleğimizi seçili hale getiriyoruz. Ardından seç kısmını tıklayıp buradan masaüstü sizin indirenler kısmında olabilir. Ben masa üstüne attığım için masaüstü gözüküyor. Buradan Windows on bir I S O dosyasını çift tıklayarak seçiyorum. Şimdi burada en önemli şey disk bölüm düzenini seçmek. Yani G P T mi M B R mi? Eğer burayı yanlış seçerseniz format aşamasında Windows bu diske yüklenemez hatası alırsınız. Eğer format atacağınız bilgisayar yeni ise G P T'yi seçebilirsiniz. Eski ise M B R'yi seçebilirsiniz. Yine eğer format atacağınız bilgisayarınız açık durumdaysa hemen şuradaki arama kısmına bilgisayar yönetimi şeklinde yazın ve çıkan bilgisayar yönetimini tıklayın. Buradan disk yönetimine gidelim. Disk yönetimine gittikten sonra işletim sistemi yüklü arkadaşlar. Sürücüyü seçmeniz gerekiyor. Bakın benim C sürücüsü. Bunu nereden anlıyorum? Hemen buradan da anlayabiliyorum veya doğrudan bilgisayara girdikten sonra bakın C diskimde şurada bir Windows logosu var. Yani işletim sistemim bu diske yüklü. O yüzden C sürücüsünün en sonundaki şu kısmı sağa tıklıyorum. Buradan özellikleri seçiyorum. Ardından birimlere geliyorum. Bakın burada G P T seçili. Eğer ben bu bilgisayara format atmak istersem G P T'yi seçmem gerekiyor. Burada M B R yazılı olsaydı benim M B R'yi seçmem gerekiyor olacaktı. Buradan ben G P T'yi seçtikten sonra başlat diyorum. Gelen uyarıya OK diyorum ve son olarak U S B bellek içerisindeki tüm verilerin silineceğine dair bir uyarı geldi. Tamam dediğimde arkadaşlar Windows on bir I S O dosyası Rufus yardımıyla U S B belleğimize yazdırılmaya başlanacak. Dediğim gibi Windows on bir I S O dosyası tamamen orijinal ve Microsoft'un resmi sitesinden indirdiğimiz sürüm oluyor ve buradaki işlemin tahmin olarak on on beş dakika sürebileceğini belirtelim.
Ve işlemimiz tamamlandı. Hemen durum kısmının altındaki hazır ibaresinden anlayabiliyoruz. Artık bu U S B bellekle dilediğiniz bilgisayara Windows on bir işletim sistemini yükleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.